Çok dikkatli bakılması gerekiyormuş, öyle diyorlar. Karaciğer nakli bile gerekebilirmiş.
Onların elleri kırılsın elleri. Kurban adadım. Hele bir çıksın. Bak ben ona nasıl bakıyorum. O ciğeri var ya yerinden çıkartıyorum. Pırıl pırıl yapıyorum. Tekrar yerine takıyorum. Bak görürsün. Bak orada zemzem getirdim. Şimdi bir güzel ben onu akşama okurum. Geldiği zaman da bir güzel içiririm. Bak o zaman o kartal uçuyor mu, uçmuyor mu?
Yengecim bakarsın, takarsın tabii de tıbbi bakım lazım diyorlar.
Yok yengem oralara gelmeyecek Allah'ın izniyle.
Servise başlayayım mı? Yok girme şimdi, konuşuyorlar.
Gül abla bana bir tane börek verebilir misin?
Tabii canım, hemen. Acıktın mı sen? Benim tatlı dillim. Özlemiş misin babanı? Artık özlemek falan kalmadı.
Daha önce görmedim ki özleyeyim.
Al anneciğim. İnsan gelince bir çocuklarına sarılır, bir başını okşar. Geldiğinden beri höt söt. Neye uğradığını şaşırır tabii çocuklar.
Kolay mı canım? on sekiz sene. Katilin hırsızın arasında insanlığını unutmuştur.
Hmm. O çok başka ya. Bitir anneciğim sen böreğini. Ben bir odaya çıkıyorum. <clears throat>
Ne o bileğin hali? Abim mi yaptı?
Dua etsin de kayınbabası görmesin. Hayırdır inşallah, başhekim arıyor. Efendim? Öyle mi? Allah'ım çok şükür. Ya Rabbi çok şükür. Açmış gözünü. Çıkacağım diye bile tutturmuş. Ya Rabbi. Tamam, çok teşekkür ederiz doktor bey, sağ olun.
E damat, hazırım diyorsun yani.
Bedeli ödendi. Hazırlıklar içeride yapıldı. Evelallah.
Adem, yapılacak sevkiyatlar, imzalanan anlaşmalar, liman, inşaat, kumar, silah, bahis, petrol, ne kadar yürüyen işi varsa ortaklığın raporunu Balkan'a vereceksin. Güdülen kanlar, verilen başlar, ne kadar husumet, rakip varsa hepsi Balkan'a.
Bana müsaade. Balkan hatmedene kadar ben de gidip kartalımızın kanını alayım. Ki bir an evvel koltuğu devredeyim. Görüyorum ki Balkan yerime geçmeye pek hevesli. Hı?
Baba, gidiyor musun?
Evet. Ne oldu Yıldız? Bir şey mi var? Ha?
İyiyim. Şikayetim yok.
İyi. İyi. İkimizden de büyük kim olacak biliyor musun İskender? İşte bu.
Hoş geldin dede.
Hoş bulduk aslanım. Geçmiş olsun. Amcanı çok seversin bilirim. Baba gibi oldu sana.
Müjdeler olsun. Kartalım uyanmış.
Amca mı yapmış?
Gördün mü? Dedenin ayağı uğurlu geldi. Amcandan hayırlı haberler var. Ne yapacaksınız İskender? Bu delikanlıyı da götürecek misiniz hastaneye?
Yok. Şu başımızdaki bela bir temizlensin, çocuklar sonra.
İyi o zaman. Gidip görsünler amcanı. Biz de seninle dede torun bir kaçamak yapalım. Ne dersin?
Tamam dede.
Hadi yürü. Gel bakalım aslanım gel.
Buyurun hocam, beni istemişsiniz.
Hastayı en iyi bilen senmişsin kızım. Gördüğüm kadarıyla altı aydır durumunda müsbet bir gelişme yok. Böyle giderse çoklu organ yetmezliği.
Hocam hayır. Hayır lütfen. Bu teşhisi koyarsanız üniteden ayrılır. Sonrasını biliyorsunuz. Hocam güçlü bir çocuk o. Tutunacak.
Heyetle görüşeceğim. Ama bak, bu ünite sayesinde hayata tutunma ihtimali olan bekleyen hastalar var. Onları mahrum bırakamayız.
Evin haberi olmuş, geliyorlar. Balkan Beyleri karşılayın. Siz de hastanenin önünde otoparkta yer bulun.
Balkan, nasıl durumu iyi mi?
İyi, iyi. Hadi siz de girin bakın. Sen burada bekle, ben geliyorum.
Başla.
Erkekler burası.
Biliyorum.
Biliyorsun da ne işin var burada?
Bir çocuk hasta kaçmış. İğneden korkar hep buraya kaçar. Sen niye korktun o kadar?
Sen sen ol. Hapisten yeni çıkmış birinin arkasından böyle yaklaşma. Bir kaza çıkmasın.
Abi İskender Bey. Geliyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.